Merhaba arkadaşlar, ben Profesyonel Oyuncu'dan Orkun. Bugün sizlerle Turf Wars'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Yine Turf Wars oynuyoruz. Başka bölümde. Evet, yine gemimiz yok. Yine eziyiz, yine eziyiz. Yeni aldım ben. O yüzden gemim falan filan yok. Hadi bakalım oyun başlasın da oyuncular daha gelmedi. Çıkıyorlar, sanırsam ben de çıkabilirim. Turf Wars çekeceğim. Koyun kaçırma falan, onları çekerim. Küçük böyle oyunlar yapacağım arada. Benimle çekmek isteyen varsa zaten Facebook sayfamızdan ulaşabilir. Facebook sayfamı açıklama kısmında koyacağım. Kardeş kanalları biliyorsunuz ki abone olmayı unutmayın. Kardeş kanallar önemli, kardeş kanallar. Onlar da abone olun. Evet, oyuncular bekleniyor hala, herkes çıktı, ben de çıkıyorum. Evet, Mineplex. Bu yazıyı bayağı seviyorum. Dragon Escape oynamam tabii ki de. Turf Wars ikinci bölüm demiştik. Hadi bakalım. Şimdi giriyoruz. Yavaştan şuna girelim. Tekrar yine aynısına girmemişiz. Tamam. Evet, zaten kitimiz bu. Marksman. Bu kılıççı, adamın şeyini bir süre geçebiliyor. Takımımızı da seçelim. Ben Blue'ymuşum, tamam kaldım. Blue'da kaldım. İstemiyorum Red Mat. Blue güzel. Benimle birlikte çekmek isteyen varsa zaten tekrardan açıklama kısmında Facebook sayfamızdan ulaşabilir bana. Oradan mesaj atarsanız sevinirim. Hani benimle birlikte çekmek isteyen varsa gelebilir, çekebiliriz. Hadi başlamak üzere. Son 30 saniye. Hop. Evet, neymiş? Turf Wars. Forest Starting 9. Evet, şu çok güzel olmuş. Sayılar değişiyor böyle. Hatta şuradaki yazılar bile. Ve başladı. Evet, takım. Şu adam yine aynı. Birinci bölümden. Arkadaşım hep sen beni buluyorsun ya. Ya da ben mi seni buluyorum onu da bilmiyorum. Evet, çıkın yukarı, çık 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 çık. Şuradan bir tane her zaman atılır. Atamayız çünkü bullet time'dayız. Yap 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 yap. Heh. Ben de şuradan şöyle hafiften.
Şöyle şöyle şöyle. Evet, maksimum yükseklik buymuş. Tamam. Anında çattım. Evet, ben alamadım. Benden önce bir adam vurmuş. Vay be. Ay, ne yapıyorsun kız? Vuramadım bile ya. Vurma lan vurma. Ben sana vurdum mu? Heh? Olduğun yerde dursan vururum tabi. Vurdum ama ben ona vurmuştum. Vuramamışım demek ki. Hadi bakalım. Uçuyoruz. Evet, yere düştük. Şöyle şöyle. Yap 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 yap. Hı. Biz şu köşeden atalım. Vurma bak. Sinir olduğum şey vuruyor ya. Ay, tipi de fena değil yani. Sen ne yapıyorsun burada kapıda? Steve'ler sizi. Ah be, bir adım daha söylüyordu, öldü. Ay ben bak ya, bir de oradan oradan bana ateş ediyor. Çok gidiyor ya. Evet. Hadi bakalım. Hop. Güzel vurdu, ölmedim. Ama niye ölmedim? Oo, ben resmen okuna gittim ya. Adam beni okladı direkt ya. Adam saçma sapan bir yere gitti, ben okuna atladım. Neyse, ben köşemi kuruyorum. Evet, şu bana yeter. Şuradan giriş olsun. Evet. Şöyle. Tamam. Bura bana yeter. Evet, kim yeniyormuş? Biz yeniyoruz, mavi takım. Her zaman olduğu gibi. Ah be. Bu adam da ölmedi gitti be. Bak ya sen oradan. Oo, ne yapıyorsun lan? Evet, 1 ve 2 öldük. Of. Hadi bakalım. At. Atacağın okunu seveyim. Yeniyoruz Allah'tan, yoksa. Ne yapıyorsun oğlum orada sen?
Evet. Tam sınıra yapmamak lazım. Arada gidiyor. Yani arada dediğim, onlar bir kill alınca aldığı kill kadar şey vuramadım, evet. Ben nobluk gördünüz. Evet, duran adam vuramadım. Böyle bir şey ya. Nasıl vuramıyorum ben de anlamadım. Evet, full time. Ben köşeme geçerim. Kim kırdı lan benim köşemi? Evet, başladı. Aa. Başlamadan önce ben şuraları kapatmam lazım. Vurmayın lan. Evet. Buradan ben iyi atarım. Şurada var adam. Da. Evet. Hala ok çok gidiyor. Evet, hadi bakalım. Böyle ok çok yamuk falan, böyle falsolu falan gidiyor. O yapıyor, ben kırıyorum orayı, anlamadım. Ben kaçar ya, ben buradan uçarım onlara. Geliyorum ha. Vallahi de gelmişim. Evet, KS Show. Biz yendik. Evet, biz yendik. Evet, bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.